büyüktür. Gazlar birbiri içerisinde homojen karışırlar biliyoruz. Ya bir de yayılma hızı vardır gazların. Bu yayılma hızı şu V harfiyle gösteriliyor. Molekül kütlesinin ters orantılıdır. Yani düşün, ben daha hızlı hareket edemem, daha yavaş edebilirim. Yani molekül kütlemden ters orantılı olduğunu gösterir. Yani kareköküyle molekül kütlesi ters orantılıdır. Sıcaklık artışı hızı ne olur? Daha hızlı olur. Doğru orantılıdır. Şimdi bu hızı ile ilgili her soru geliyor. O yüzden çıkar, dikkatli olmakta var. Evet, bu karekök matematiğe dayalı bir soru gelmiyor. Evet, şimdi burada metan ağırlığı 16. Demek ki bunun yayılma hızı daha az ama her kütlesi az olduğu için yayılma hızlarını ise 600 ise nerede karşılaşar diye soruluyor. Karşılaşması çünkü metanın karşılaşması daha az olacak. Yani oraya karşı daha az olacak. Çünkü yayılma hızı nedir? Daha az olduğu için. İstersem lazım peki 6 x demem lazım. Peki metana ne yazalım? Hemen V eşittir CH yayılma hızı her yayılma hızı kütlesi ters orantılı şeklinde ne yapıyoruz? Formülümüzü yazıyoruz. Şimdi CH4 baktığımızda x kadar yayılma hızı ne kadar? 6 ise x kadardır. Eşittir diyoruz. Her yayılma molekül nedir? 4. Metanın molekülü 16 olduğu için biz de yani karekök yapıyoruz. Buradan 1 bölü 4, 1 bölü 4'te 1 bölü 2 olarak çıkar. İçler dışlar x değerini yani adını bulmuş oluruz. Orada da 100 santimetre uzaklıkta birbiriyle karşılaşmış oluyor. Her 100 olsaydı 600'den 200'ü çıkardığın zaman 400 şeklinde karşılaşma hızları. Evet, belli uzaklıkta boş bir boru. Bu çıkmış üniversite borunun uçlarında borularda aynı sıcak basınçta O2 yani oksijen gazı ile hidrojen gazları bulunmaktadır ve nerede karşılaştıklarını soruyor. Bu şekilde biz yapıyoruz. Hızlarını birbiriyle oksijenin gazını şeklinde, hidrojen gazı şeklinde gazının molekül hızını böldüğümüz zaman hidrojen şeklinde buradan 2D alıyoruz. 32 2 ile 32 böldüğümüzde 1 bölü 6 1 bölü 4 çıkar. Benim gazı 1 hızla giderken hidrojen hızı ise 4 hızında gider. Ben hemen ne yapıyorum? Gösteriyorum sana. Oksijen gazı bir hızla giderken hidrojen gazı kaç hızla gider? 1, 2, 3, 4 hızında hangi noktada karşılaşıyoruz? B noktasında karşılaşıyoruz. Evet, şimdi buraya baktığımızda burada sıcaklık var. Yani içerisinde sıcaklığı yazıyoruz ve doğru orantı olduğunu söylemiştim. Çünkü neden? Benim hızım daha yani sıcaklığım arttı, hızım da artmakta orantılı şekilde diyoruz. Şimdi burada baktığımızda o tam orta, yani 3 bölü 3'den 1'dir. Tam orta açtıkları için ben ne diyorum? 1 eşittir diyoruz. Molekül kütlesiyle ters olması lazımdı. 3 gazın molekül kütlesi 80, neon gazının ise 20. 80 bölü 20 ben sıcaklıklarla doğru orantılı diyoruz. Neon gazının sıcaklığı, sıcaklığı ise E şeklinde oran. Sonra 8 bölümümüzde 4 karekökten kurtulmak karelerini aldığımız zaman ise bu şekilde bağıntı T1 bölü T2 olduğu için biz ne diyoruz? 4 şeklinde hesaplıyoruz. Sor, tamam mı?
Şimdi buraya baktığımızda bu sefer sıcaklıkları rakamsal vermiş. Bir soru. Yayıldığına göre dersek 9 eksi X D SO2 gazı yayılma hızını söyleyebiliyoruz. Oksijen gazının hızını SO2 gazının hızını molekül kütlesi tersiyle oranlıyoruz. Sıcaklıkla doğru orantılı oranlıyoruz. O zaman ne yaptık? Biz ne oksijen gazına yayılma hızı ise eksi X şeklinde yazdık. Eşittir molekül 64 S, diğeri oksijen 2. Peki O2 gazının sıcaklığı kaç bölü şeklinde yazdık. Yaptıktan sonra gerekli işlemleri yaptığımız zaman 66'ya bölersen 4 x'i yani 6 olsun. Bu da zaten bize 6'dan itibaren kaç santimetre olsun diyor. Yani 6'dan için burası diyoruz.
Hocam da yani bana aynı sıcaklık değer sadece kütleleri oranı karekök içinde ama sıcaklık fark ederse kütleleriyle sıcaklık oranı karekök içerisinde yazıyorum, değil mi?
Heh. Aynen o şekilde. Birbiriyle farklıydı esasında bak. Şimdi ben bilmiyorum. T1 diyor, T2. Yani çünkü zaten bana T2 oranla diyor bana. Yani bunun rakamı aslında. Eşit değil, eşit yok.
Tamam.
Eşit olsa zaten sıcaklığı hiç almazsın yani. Ama burada eşit olarak yerine kuruyorsun.
Tamam.
Sıcaklıkta doğru olduğunu bil. Bazen unutuyorsun aslında. Çünkü sıcaklık ama yavaş hareket edersin. Bu normal insan için de böyle. Ben şişman olduğum zaman daha yavaş hareket ederim. Sen zayıfsın, hızlı yani hareket edersin. Oradan kalsın aklına. Şimdi diyor ki bana verilen kapta eşit hidrojen, metan gazları var diyor. Musluk bir süre açılıp kapatılıyor. Yani ne yapıyor? Dışarı çıkıyor. Buna göre gazların basınçları, gazların basınçları sıralanacak nasıl olur diye bize. Şimdi hidrojen 2 gram molü, helyum 4 gram, 4 ise peki olan ne yapacak? Hızlı hareket edemeyecek. En hızlı çıkacak buradan hidrojen gazı. Hidrojen gazının çıktıktan sonra içeride mol sayısı daha az kalır diye baktığın zaman. Hidrojen gazı içeride kalacak. Olduğu için çıkış hızı az. Yani bu kapasite hızının olduğunu bilirsin. Çünkü çıkamadı. Çıkmadığı için de içeride ne var? Metan mol sayısı daha fazla. Mol sayısı neydi? Doğru orantılı olan metan gazı basıncı, sonra helyum gazı, sonra hidrojen gazı diye sıralarız. Çünkü hidrojen gazı hafif olduğu için hızlı bir şekilde hareket ne yapıyor? Dışarı çıkıyor. İçeride mol sayısı daha oluyor, az oluyor. Evet, bununla ilgili demin yaptığım soruyla ilgili bir soru gelmiş üniversitede. Şimdi elastik balondan biri X, biri Y, biri de Z gazı varmış. Eşit hacimli bunların hepsi 3'e. O da koşullarda dolu ortamda bir süre sonra gazların balon çeperlerinden sızması nedeniyle balonun hacimleri ve değişmesi aşağı diyor. Bak işte çıkıyorlar, dışarı çıktığı balon hacmini ilk başta ama sonra çıktıktan sonra en büyük gazı olduğunu söylüyor. Z en büyükse göre yani ne yapıyor? Hızla demektir bu. Yani hacim daha büyük. O zaman hızla gidemediğine göre Z gazı o zaman nedir? Molekül kütlesi daha büyüktür demektir. Değil mi? Z molekül kütlesi büyük. Y'nin sonra X'in molekül kütlelerini biliriz. Sonra diyor ki bana son durumda Y'nin mol sayısı X'den küçüktür. Benim molekül kütlem büyük olduğu için içerideki Y gazının mol sayısı daha fazla olur. Değil mi? Küçük değil ne diyecektim? Büyük demesi lazım. Bu nedir? Yayılma yani difüzyon hızı en büyük olan X'tir diyor. Molekül kütlem küçük olduğu için X en büyük olan zaten bu çalıştık. Z doğru. Evet, sonra bayağı soru geliyor.
Evet, baktığımızda belirli bir helyum gazının iki ölçüdeki tanecik sayısı verilmiş. Çevreden nedir? Büyüktür. Çevre sıcaktan daha büyüktür. Doğru. T sıcaklığında kapta bir yapılan çarpma sayısı daha az diyor. Daha fazla olacak, fazla olduğu için birim yüzeye çarpma sayısı daha fazla olur. Yani daha hızlı yani moleküller, tanecikler daha hızlı hareket ettiği için çarpma sayısı diğerine göre daha fazla. O zaman bu nedir diyor? Daha azdır. Doğru bir kavramdır. Sıcaklığında yayılma hızı daha büyüktür. Ne söyledim? Sıcaklık arttıkça yayılma hızı nedir? Evet, şimdi bunu bakalım. Bu sefer molleri devreye sokmuşlar. 2 mol SO2 saniyede küçük delikten yayılmaktadır. Delikten aynı sıcaklıkta 200 saniyede yayılan metan gazının mol sayısı kaç? Şimdi ben SO2 gazı ile metan gazının kıyaslayacağım. SO2'yi metana bölüyorum. Molekül kütlesiyle ters orantılı bir şekilde yazıyorum. Onu yazdıktan sonra metan 6 gram, SO2 64 gram, 1 bölü kaç oluyor? 4 oluyor. Karekök çıkan 1 bölü 2 çıkar. Bir zaten metan gazı 2 kat hızda hareket ediyor. Buradan çıkıyor. Değerlendiriyorum. 100 saniyede 2 mol SO2 gazı dışarı çıkıyormuş. Bir SO2 gazının 1 olduğunu biliyor. O peki gazı o zaman olduğuna göre bunun iki katı bir molle dışarı saniye çıkar. Her ne yaptı? 0,2 ile çarptı 0,4 mol gazı çıkmış oluyor. Ama bana diyor ki 200 saniyede ne kadar metan gazı çıkar? 100 saniyedekini hesapladım ben. O zaman 2 katı çıktığına göre benim zamanım. O zaman ben bu yapmam, iki katına yapmam gerekiyor. O zaman kaç mol? 0,8 mol metan gazı dışarıya çıkmış oluyor. Bunu anladın mı?
Bunu bir daha anlatayım. Arada şey kesildi de o yüzden tam anlayamadım.
O yüzden kesin ses.
Böyle gelip gitti ama sonra hocam yani şu an sıkıntı yok.
Diğer odaya gidiyorum ama çünkü internetten de çekmeyebiliyor olan dolayı ben yani bilgi. Şimdi, tamam. Şimdi hızların SO2 gazıyla gazın hızlarını bir kütlesiyle olduğunu söyledim. Evet, metanın 16 SO2'nin 4 gram 1 bölü 4'ten karekök içine çıkar 1 bölü 2 çıkar. Demek ki SO2 gazının hızı 1 iken metan 2 kat hızlı gidiyor. Bu bunu gösteriyor. Şimdi ben tekrar başa dönüyorum. Yani SO2 gazı 1 hızla hareket ediyor. Metan 2 hızla hareket ediyor. Şimdi SO2 çıkıyor. Benim hızım 1. Katı olduğu zaman böyle. Ama saniye çıkar. Saniye aldığımız zaman yani çünkü benim metan çıktığını anlaşıldı mı? Gaz karışıklığı. Bunları çok çözmüyorum. Çözümümüz farklı. Çıkmış bir sorudan başlayalım şimdi. Buna bir muslukta bir bir ve 3 mollük bir var helyum bir mol hacimleri bir mol sayısı vermiş. Basınç N'den değil M bölü P olarak bulurum. O zaman bir atmosfer hacme sahip. 1 bölü 12 ne yaptım? 3 oldu. M bölü birbirine eşit mi? Değil. Nedir? Yanlıştır. Musluk açıp gazların birbirine eşit olması için birbirine eşit olması lazım. Mol sayıları birbirine eşit değil. Çünkü ben demiştim kısmi basınç mol sayıları birbiriyle eşit olması için mol sayıları birbirine eşit olması bu kavramdır. Musluk açıldıktan sonra basınç 4.2 atmosfer olur diyor bize.
Ne yapıyoruz? P1 artı P2 çarpı P son ve toplam şimdi formülden yapabiliyoruz. Benim ilk baştaki basıncım neydi? 4 şeklinde artı dedim. İkinci kaptaki onu aldık. Şurada 12 yazacaktım. Bir dakika. 12 aldık. Bunu aldıktan sonra ise benim ikinci azot hacmini hesapladım. 1 bölü 12. Sonra son dedim ben. Son basınç yani basınçtan sonra basıncımız 16 alıyorum. İlk 4 1 12 kaptaki hacmi topladıktan sonra P çektiğim zaman ben ne yaptım? Basıncımızı 4 bölü 8 neymiş? 3 3 soruyu var mı?
Yok hocam, anladım.
Evet, şimdi buna benzer bir soru yapmışım. Diye bir daha sadece birinci kaptaki basıncın %20 ikinci kapta buraya aktarma sorusu bu. Birinci ve ikinci kaplardaki basınçlar nedir diye bize soruyor. Şimdi birinci kaptan aktarılmış %25 vardı zaten benim 4 var. 4 ile 25 bölü 100'ünü aldığımız zaman ne kadar aktarılmış? Bir atmosfer basınç aktarılacak. Peki ben ne yapacağım? Bu bir atmosferdeki bir hacim V'ydi değil mi? Ben diğer 2V'lik hacim 2V'lik benim basıncım olur diye sonra basınç hacim o zaman ne yapacağız? Orantıyı kuruyoruz. 1'i çarpı 2'ye bölü 0,5 atmosfer olur. Yani burada gelir 0,5 atmosfer. Burada ne kadar içeride ne kadar basıncımız vardı? 2 vardı. 2 ile 0,5'i toplamda 2,5 atmosfer ikinci kapta bulunan gazının toplam basıncı o. İkinci kap 2,5 atmosfer. Peki benim ne kadar gitmişti? Bir atmosfer. Toplam ne kadar atmosferlik basıncım vardı? Bir tanesi giderse geriye 3 atmosfer olarak kalmış olur. Dün buna benzer soru yapmıştık. Şimdi anladım mı? Biraz daha.
Evet.
Atmosfer basınç dediği için bu kolay. Bak aktarmalı olmadığı zaman kolay. P1 çevirden yapabiliyorsun. 2 çarpı 3 diyorsun. 3, 4 diyorsun. Son basıncı burası boş oldu sıfırdır. Son çarpı toplam hacmi 3, 7, 1, 6, 8, İşlem yaptığım zaman ben son kaç buldum? 9 bölü son basıncı 9 bölü. Ama bana tekrar gazının kısmi basıncı. O zaman ben musluktan sonra kısmi basıncı. İlk başta basıncı 2 atmosfer. Atmosferde ne kadar kaç? Sonra açıldıktan sonra benim basıncım oldu diye soruyorum. Şimdi musluk açılan kaç benim hacmim? 3, 4 daha 7, 1, 8 litrelik sahiptim. Çarpı kısmi basıncı, argon gazının kısmi basıncı bu şekilde buluyorsun. 3'ü çarpı 8'e bölü argon 3 bölü 4 şeklinde ben ne yaptım? Kısmi basıncı buldum. Neon gazı de uyguluyorsun. Neon gazı başta neymiş? 3 atmosfer ne kadar litre sahipmiş? 4 litre. Peki bu açılan hacmim ne oluyor? 8 litredeki benim neon gazı nedir de işte soruyorsun kendine. Sonra diyorsun ters olduğu için 3 ile 4 8'e böldüm. Ne yaptık? Neon gazının kısmi basıncını bulmuş olduk. Bu önemli sorulardan biri. Bundan daha için önemli diye söylüyorum. Şimdi pistonlu kap. Ben biliyorum ki pistonlu kapta son basınç bir atmosfer oluyor. Ama burada bir atmosfer. Neden? Çünkü bak bu soracaksın kendine. Neden bir atmosfer dedik? 76 santimetre civa nedir? Bir atmosfer. Bu engellerden engel alacak ya. O engel ne yapacak? Hareket etmeye başlayacak. Belki hareket etmeye başlayacak. Ne yapacak? Orada dur. O zaman pistonlu kap gibi davranacak. Kapalı kap gibi olacak.
Kapalı kaplar basınç değişecek. Ben bunu takip etmek istiyorum. Acaba bu engele gel kıldı mı? Bunu bilmem lazım. İlk başta bir formülü kullanıyoruz. Neydi? V1 çarpı V2 çarpı V2 eşittir V toplam. Neden V toplam kap olduğu için gidecek? Değil bunun. Pistonlu olmadığı için toplam hacmi alıveriyorduk. Şimdi buraya baktık. 3 ile 2'yi çarptık. Sonra 2 ile 1 son piston düşünerek bir yazdık. Hacmi şeklinde yazdık. Toplam hacmim kaç? Bu 8.
Şey, oraya hani bir nasıl yaptık?
Ne yazdık?
Orayı anladım. Yani orayı anlamadım, pardon.
Tamam. Şimdi pistonlu kaplar. Son basıncım 1 atmosfer olması. Pistonlu kaplar çünkü nedir? Dış basıncı eşittir. Tamam mı? Bu açılmadan önce musluk açıldıktan sonra gazlar birleşiyor ya. Nerede durduğunu bilemez. Belki gelecek engele geldiği zaman takıldığı zaman şu şekilde engele takıldı. O zaman ne olacak? Hacim sabit değişecek. Olmadığını ben düşünüyorum. Ve ben bu olmadığımı ne yapacağım? Formülle yerine koyarak anlayacağım. Şimdi normal bunu pistonlu düşünüyoruz. Tamam mı? Bir formülüm var benim. Sen V2 çarpı V2 ve P son toplam ya da V son da diyebilirsin. O sana kalmış bir şey. Şimdi ben ne yaptım? 3 ile çarpıyorum. Sonra bu 2, 2 burası sonra basıncımız atmosfer. Bunu yazdık yani P çarpı eşittir dedim. P son için pistonun dış basıncı eşittir. Benim basıncım ne? 1 atmosfer. Atmosfer dedim. Sonra olduğu zaman 8 olarak biz ne yaptık? Bulduk. Bakalım. 2, 4, 6, 8. Nerede kaldı peki? Bu piston bu. Bu sefer oldu, kapalı bir kap haline geldi. Kapalı bir kap haline gelince dış basınç, piston değil artık. Ben diyemem çünkü kapalı bir kap. Yani dış basıncı eşit olamaz artık. Bu durumdaki basıncı olmak zorundayım. Ne yapacağım peki? Kullanıyoruz. Yerine bak. 3 diyorum. Artı B ise işte musluk açılmadan önce 2 çarpı 1 eşitti. Musluk açılmadan önce basıncım. Çarpı 1 diyorum eşittir. Son basıncı bilmiyorum çünkü musluk açıldı burada duruyor. Diyorum. Bakınız 2, 2 daha 4, 2 ile topladığımda alıyorum. Basıncım ne oluyor? 3. Ne demiş burada? 1 atmosfer. Pistonlu kap atmosferi yazsın diyor. Ama nedir bu? Yanlıştır. Çünkü o musluk açıldıktan sonra kapalı kap haline geliyor. Basıncı 1 olmuyor. Niye eşit oluyor? 4 eşit oluyor. Diyor ki bana piston, evet, zaten onu yaptık. 1 atmosferdir. Şimdi metan gazı basıncını bulacağız. 3 atmosfer hacmim kaçtı? 2 litreydi. Peki ben musluk açıldıktan sonra benim hacmim ne oldu? 6 litre ki metan gazının kısmını 3 ile 2 6'ya böldüğümüzde atmosfer olarak ne yapmış olduk? Bulduk. Bu da yanlış. 1 ve 3 yanlış mı? Sıkıntı var mı?
Anladın değil mi?
Evet hocam.
Değil mi?
Yok.
Yani yok mu var?
Tamam.
Şimdi bu basit piston ama engel yok. Bunu yapabilirsin. Ne yaparsın? P1 çarpı 1 artı P2 çarpı 1 dersin. Eşittir son toplam şeklinde yazın. Hacmi zaten. Çünkü pistonu bir kap.
Basıncı da 1 burada.
Evet, burada 1. Çok güzel. 2 çarpı 2. Buradaki basıncı 1, 1 çarpı V. Benim son basıncım 1 olacak. Çünkü pistonlu kap olduğu için çarpı V toplam diyoruz. Hacmi 5 olarak. Yani pistonlu kaplarda son basıncı yazıyorsan. Var bir soru. Şimdi tepkime veren gazlara geçelim. Biraz giriş yapalım buna. Şimdi tepkime veren metan gazının yanma tepkimesi, onu biraz reaksiyon sayılarından faydalı soru tipi bunlar. Hepsi gazları, hepsi gazlar.
Gerçek gazlar diye, gerçek gazlar diye bir tane konu var. Kısmı giriyor diye.
Değil o değil.
Ha, tamam.
Bu gazları birbiriyle tepkime veren, tepkime veren birbiriyle karışan gazlar diye iki olarak yapıyorsun.
Tamam.
Bu gerçek gazlar değil.
Tamam.
İşte bunu yapmak için metan gazı yanarak tepkime veren, yani bu yaptıktan sonra oksijen direkt tepkime veriyor. Bu tarz bir soru. Şimdi bu tarz soruları ne yapacaksın? Mesela metan 2P. Hacmimiz ne? 2P. Ben benim 2P sahipken hacmi etmiş. Peki bundan sonra benim toplam hacmim oluyor 4V iken nedir? Ters orantılı olduğu için 2 2 4'e böldü. Benim metan gazını basıncı P olarak bulmuş. Yani 1 olarak. Sonra aynısını oksijen gazı için uyguluyorsun. Benim basıncım ne kadar hacme sahip? V'lik hacme sahip. Peki musluk açıldıktan toplam hacmi 2V, 2V, 4V, 4V 2 basıncı diye soruyoruz. O zaman 1 çarpı 4 zaman 5 oksijen gazına sahip olmuş. Sonra ben kavramında kimyasal tepkiler biliyorsundur. İyidir değil mi? İyi mi?
Evet hocam.
Bir basınç bir gazımız var. Gazından ise 0 basınçtaki gazımız var. Şimdi aynı sorular gibi yapıyorum. Ben hangisinden 0'layım? Ben 0,5 tükettim için oksijen gazı. Buradan tüketirsem denetim tutmadığı için diğer oksijen gazını alır. Zaten sorularda o şekilde. 2'deyken 2 0,5 basınçlık, yani bu kadar azalır, kas bir azalır diye orantı kuruyorsun. Yani ya da şunu yaparsın 0,5 1 çarpı 2'ye bölüyorsun. Ne kadar azalır? 25 aldığını buluyorsun. 1 çarpı 2'ye bölüyorsun. O zaman ne yaptı? Bu metan gazından 1 0,70 alırsan 0,70 metan gazı bu zaten tüketti. Oksijen gazını bulmaya çalışıyorsun. Aynı orantıyı orada da 0,5 çarpı 1 mol 1'i çarpıp 2'ye 0 karbondioksit gazı oluşuyor. Aynı şeyi yapıyorsun. İşte 2'yi çarpıp 1 böldüğün zaman 0 su gazının oluştuğunu buluyorsun. Sonra ise denge sonunda kapta kalan 0,25 karbondioksit gazı 0,5 ise su olarak. Şimdi bunlar hep basınç. Bana diyor ki toplam basınç 75'te 0,5 0,5'i topladım zaman toplam basınç 1,5 olarak ne yapıyorsun buluyorsun. Gazın kısmi basınçları kaçardır diyor bana. Bulduğumuz değerler bizim basınçlarıdır. Basınçların toplamı bize toplam basınç verir. Bu soruyu böyle oluyorsun. Anlaşıldı mı?
Hocam da son kalan geri kalan.
Tabii. Zaten bunları kaptı. Hepsi toplam basıncı veriyor sana. Evet, bununla ilgili ama bu zor değildi.
Tamam hocam.
Daha kolayını soruyor. Çıkmış soru. Şimdi bize gazı vermiş. Gaz üzerinden gelmiş. Gazı normal koşullarda bize H vermiş sıcaklığını, yani H2S'ini yapıyorum hemen. P çarpı V NRT'den direktman benim bulmam gerektiğini değerleri S mol sayısını bir şekilde veriyor. Değerleri yazıyoruz. 300 Kelvin olduğu için biz R sabitini ne yapıyoruz? 0.082 şeklinde alıyoruz. Ve burada mol sayısı çektiği zaman H2S biz 1 mol olduğunu buluyoruz. Tepkime sayısı 2 mol diyor bana. Demek ki oksijen gazı 3 mol ama normal koşullarda dediği için normal koşullardaki hacmimiz de 22.4 sayısı 22.4 varsa ne diyor? Yani 2 molde 2.2 litre harcanıyor normal koşullarda ise peki molde ne hacme sahiptir diye oksijen gazını buluyoruz. Bu ki 1 mol H2S'i sahip buraya yerleştiren oksijen gazının normal hacmi buluyoruz. Var mı burada sıkıntı?
Yok hocam.
Sen.
Evet hocam anladım.
Burada şey üzerinden diyorsun. Hiçbir şey yok.